Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda Suriye'de yaşanan bazı güzel gelişmeler var. Bunlardan bahsedeceğim. İslam dünyası için çok çok önemli bir olay gerçekleşmiş oldu böylelikle. Her şeyde bir hayır vardır derler. Gerçekten de öyle. Şimdi Suriye'de yaşanan büyük fetihten sonra İslam bilginlerinden ve aynı zamanda gayb ilmiyle çok çok ilgilenen ve kitaplar yazan Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin türbesi açıldı. Elhamdülillah, barakallah, subhanallah diyelim arkadaşlar. Gerçekten Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri çok büyük evliyalardan biridir. Türbesi de Suriye'de bulunmakta. Yaklaşık 10 yıldır ziyarete kapalıydı. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin türbesi ziyarete kapalıydı. Fakat çok şükür ziyarete açıldı. Elhamdülillah diyelim. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri biliyorsunuz Endülüs'te doğmuş bir zat ve İslami konularda birçok kitap yazmış. Özellikle geleceğe matuf yorumlarıyla zamanında yaşadığı dönemde çok öne çıkan, çokça öne çıkan bir zat-ı kiram ve gerçekten de çok büyük evliyalardan biridir. 17 Ramazan 560, 28 Temmuz 1165 miladi yılında doğuyor. Endülüs'ün güneydoğusundaki Tüdmir bölgesinin baş şehri olan Mürsiye'de doğdu. Eserlerinde yeri geldikçe ailesi, yakınları, hocaları, yaşadığı yerler ve tanımış olduğu şahsiyetler hakkında bilgiler vermekte olup hakkında bilinenler geniş ölçüde bunlara dayanmaktadır. Babası Ali bin Muhammed Abbasi halifesi Müstencit Billah'ın kumandanı ve yöre valisi Muhammed bin Sa'd İbni Merdeniş'in hürmet ettiği bir kişiydi. Aynı zamanda filozof İbni Rüşd'ün yakın arkadaşıydı. İbnül Arabi babasının çok Kur'an okuyan, fıkıh ve hadis ilmiyle uğraşan takva sahibi bir zat olduğunu, Nur isimli annesinin ise Ensar soyundan geldiğini, Fatıma Bintül Müsenna adlı bir kadın velinin sohbetlerine katıldığını söyler. Amcası Ebu Muhammed Abdullah bin Muhammed el-Arabi ve dayıları Ebu Müslim el-Havlani ile Yahya bin Yagan da devrin önemli sufi ve siyasi şahsiyetleri içerisinde adları geçen kimselerdir. İbnül Arabi'nin yetişmesinde bu kişilerin tesirleri olduğu yine kendi ifadelerinden anlaşılmaktadır. Yani Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri zamanında çok çok büyük icraatlar yapmıştır, büyük eserler yazmıştır arkadaşlar. Ve soyu da çok çok hayırlı insanlara dayanır. Annesi Ensar'dan gelmekte. Bakın annesi Medine'de Peygamber Efendimiz'i karşılayan Ensar vardı ya, o Ensar'ın soyundan gelmekte arkadaşlar. Burası çok önemli. Gerçekten muhteşem bir zat-ı kiram. Yaklaşık 12 yıldır, belki daha fazla, belki de 15 seneyi bulmuştur. Suriye'de kabrini ziyaret etmek yasaktı. Yasaklı bölgeydi. Bakın bu kadar şerefsiz, vicdansızca türbeleri bile yasakladılar. Türbe ziyaretleri kapatıldı. Bu zatlar ki Suriye'de daha nice zatlar var. <clears throat> Yahya Peygamber'in türbesi var. Birçok yer ziyarete kapalıydı arkadaşlar. Elhamdülillah Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin türbesi açıldı. Türbesi açılan zatlardan biri budur. Ve tam büyük fethin öncesinde açılması da yine kendi kitaplarında da manevi bir işaret olarak karşımıza çıkmakta. Hatta Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri ile ilgili kitabında da bir müjde vermişti ve kitabında nasıl yazdıysa tarihte de aynısı yaşandı arkadaşlar. Yine ahir zamana dönük olarak yazmış olduğu Osmanlı'nın tekrar dünyaya hakim olacağı, yani ilk Osmanlı 600 yıl sürecek, sonrasında araya bir fetret devri girecek diyordu, 100 yıllık. Sonrasında tekrar Osmanlı'dan daha güçlü bir Türk devleti kurulacak diyordu. Evet, bu sözünün de gerçekleşmesine doğru bir yoldayız elhamdülillah görünüş itibariyle.
Türkiye'nin eski dönemlerde olduğu gibi tekrardan bütün dünyayı hükmeden bir Osmanlı'dan daha güçlü bir Türk devletinin kurulacağını da böylelikle kitaplarında hem görmüş olduk hem de şu an Melhame-i Kübra öncesinde, yani büyük beklenen melhame öncesinde de böyle bir gerçekle karşı karşıyayız inşallah. Allah'ın izniyle çok daha güzel günler gelecek arkadaşlar. Yine Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri gibi başka büyük zatlar da var Suriye'de türbesi açılan, onlarla ilgili de yayınlarımız olacak. Yine büyük imamlardan birisi daha Suriye'de türbesi kapalıydı 15 yıldır. İnşallah onunla ilgili de bir yayın yapacağım arkadaşlar. Rabbim büyük zatların izinden gidebilmeyi, onlara hürmet edebilmeyi, onlara saygı gösterebilmeyi ve aynı şekilde de faydasını, manevi anlamda faydasını görebilen kullarından eylesin, görebilmeyi nasip eylesin cümlemize. Evet, Rabbim cümlemizi affettim dediği kullarından eylesin arkadaşlar. Rabbim cümlemizi affetmiş olduğu kullar zümresine ilhak eylesin. Evet, Rabbim bu mübarek zatları örnek alabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni gelişmeler yaşandığında inşallah aktarmaya devam edeceğim. Yayına katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza henüz abone olmayan kardeşlerimiz varsa abone oluversinler. Herkes davetlidir. Hepinizi bekliyorum inşallah. Bildirim zilini açmayı da unutmayın ki yayınlarımızdan sizlere bildirim gelsin inşallah. Rabbim cümlemizi affeylesin. Hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh.